Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bu kış mevsimi müminler için çok büyük bir ganimettir. Geceler uzundur ve özellikle üçte biri, üçte ikisi geçip son üçte biri kaldığında, yani gece dörtlerden sonra dört, beş, altı, altı kırka kadar mesela İstanbul'da teheccüd kılınabiliyor ve o saatlerde Rabbimiz şöyle nidalarda bulunuyor. bulunuyor. Hel min sailin, yok mu bir şey isteyen? Yani kalksak, bir teheccüd namazı kılsak, huzura dursak, şöyle ellerimizi açsak, gönlümüzü Mevla'ya çevirsek, isteklerimizi Rabbimize arz etsek, Mevla o anda zaten her gece zalike külle leyl, bu mübarek gecelere de mahsus bir şey değil. Kadir gecesi, Berat gecesi olmasına gerek yok. Her gece Mevla son üçte bir kaldığı zaman hel min sailin, yok mu bir şey isteyen? Hel min taibin, yok mu tevbe eden? Hel min müstağfirin, yok mu istiğfar eden diye her gece bize nida ediyor kıymetli kardeşlerim. Şu uzun geceleri gafletle uykuda geçirmeyelim. Geceleri kalkalım, isteklerimizi Rabbimize arz edelim kıymetli kardeşlerim. Rabbim cümlemize makbul dualar, makbul ibadetler nasip eylesin. Paylaşın ki insanların dua etmesine vesile olun kardeşlerim.